Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Limit türev fasikülünde belirsizlikler kısmında devam edeceğimiz yerler vardı arkadaşlar. Onlara devam ediyoruz. Ama bugün anlatacağımız kısımlar biraz ÖSYM ile alakalı değil. Daha çok fen lisesi öğrencileriyle alakalı olan bir kısım. Müfredatta tekrar söylüyorum. Bunlar var ama 0 bölü 0 belirsizliklerinin trigonometrik olarak değerlendirmesi yok. Fen lisesi öğrencileri görüyor. Bilginiz olsun. Son zaten videomuzda bunları hakkında bilgi vermiştik. Limit x sıfıra giderken sin x bölü x'in neden 1 olduğunun burada ispatı vardı. Ve buna göre de şu sistemleri söylemiştik. Yani biz sinüs ve tanjant ifadeleri geldiğinde ve 0 bölü 0 belirsizliği varsa arkadaşlar, sinüs ve tanjant veya x'li bir ifade geldiğinde katsayıları direkt oranladığımızda böyle şu şekilde ve bu şekilde oranladığımızda değerli arkadaşlar cevabın ne olduğunu söyleyebiliyorduk. Mesela A bölü B, B bölü A artık neyse o şekilde söyleyebiliyorduk. Ama diğer durumlarda bu ifadeler yok. Tekrar söylüyorum. Bu çekeceğimiz video fen lisesi öğrencilerine ait olduğunu %90 oranında söyleyebiliriz. Şimdi buradaki örnekler aslında basit örnekler. Yani L'Hospital kuralı verilseydi bir önceki anlatımda da bahsettim. Oradan da yapabilirdiniz. Bu tanjant bölü sinüs dediğimizde direkt cevabın 3 bölü 2 olduğunu söyleyebiliyoruz. Direkt olarak 3 bölü 2 yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sin 2x bölü sin 5x'te direkt 0 bölü 0 belirsizlikleri var tabii ki bunların hepsinde. O yüzden burasının cevabının 2 bölü 5 olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama 3. şıkka geldiğimizde limit x sıfıra giderken sin kare 2x bölü x çarpı tanjant 3x dediğimizde olay birazcık ne yapıyor? Değişime uğruyor. C şıkkına geldiğimizde arkadaşlar x'e 0 verdiğimizde sin 0 0 zaten sin 2x de olsa 0. 0 çarpı tanjant 0 da 0. Tamam, okey, belirsizlik var. Ben bunu nasıl ayıracağım? Limit x sıfıra giderken sin 2x çarpı sin 2x bölü x çarpı tanjant 3x. Ben bunu istediğim gibi ayırabilirim. Yani sin 2x bölü x veya sin 2x bölü tan 3x. Sonra diğer geri kalan kısmı. Limitte çarpmanın biliyorsunuz bu şekilde ayrı ayrı yazılma durumu var. Limit x sıfıra giderken sin 2x bölü x çarpı limit x sıfıra giderken sin 2x bölü tan 3x ifadesini düşündüğümüzde sevgili arkadaşlar burada nasıl bir ibare gelecek? Bu zaten direkt olarak 2'yi verecek. Bu da direkt olarak oranladığımızda 2 bölü 3 vereceği için 4 bölü 3 cevabı doğru cevap olacak. Sonrasında alt tarafa geldiğimizde limit x sıfıra giderken toplamanın biliyorsunuz rasyonel yine 0 bölü 0 çıkacağını ben biraz önce çözmüştüm. 0 0 bölü yine aşağıya baktığımızda tan 0 0 olduğu için 0. Sin x bölü tan x artı limit x sıfıra giderken rasyonel ifadelerde payda eşitleme ifadesi biliyorsunuz. Sin 3x bölü Sin 3x bölü tan x olarak yazabilir miyiz? Zaten burası gördüğünüz gibi 1. Burası da gördüğünüz gibi 3'ün 1 oranından 3. Toplam kaç gelmiş olacak? 4 olarak karşımıza gelmiş oldu. Devam edelim. Limit x sıfıra giderken 4x kare bölü 1 eksi cos x limitin değerini bulunuz demiş. Burada gördüğünüz gibi x'e 0 verdiğimizde sevgili arkadaşlar 0 bölü 0 belirsizliğini görüyoruz. Şimdi 4x kare sin yok yukarıdaki gibi. Rahat bir ifade değil gibi gözüküyor. 1 eksi cos kare olsaydı onu sin kareye çevirirdim. Oranlardım. Okey. O zaman ben ne yapacağım? Bunu 1 eksi cos kare yapacak şekilde limit x sıfıra benzer bir soruyu çözmüştük. 4x kare bölü 1 eksi cos x. Ne yapacaksın bununla? Bunu çarpacaksın. 1 artı cos x'le çarpıp 1 artı cos x'e böleceksin. Aslında bir şey yapmıyorsun. O da ne olacak? Limit x sıfıra giderken 4x kare 1 eksi cos kare x. 1 eksi cos kare x ne? Trigonometride sin kare x ile cos kare x'in toplamı 1 olduğundan cos bunu bu tarafa atarsan sin kare x gelir. Limit x sıfıra giderken 4x kare bölü sin kare x olarak ne yapabileceğim? Yazabileceğim. Tabii ki şurada ne var? Unutmadık onu. 1 artı cos x'imiz de var burada. O kalsın öyle. Şimdi değerli arkadaşlar ben limitin bana verdiği yetkiye dayanaraktan ne yapıyorum? Şu kısmı şöyle alıyorum. Şu 4 ile öbür tarafı da alıyorum. Fark etmez. Yani 4 çarpı limit 4'ü dışarı çıkarma özelliğim vardı. 1 artı cos x çarpı limit x sıfıra giderken x bölü sin x, bak direkt ayırıyorum, fark ettin mi? X kare bölü sin kare x'i bu şekilde ayırıyorum. Çünkü niye? Ben bu tarafı biliyorum artık. Şurası zaten x'e 0 verdiğinde cos 0, cos 0'ın değeri 1. 1 1 daha 2. 4 çarpı 2 gelecek. Şurası zaten ne gelecek? 1. Şurası ne gelecek zaten? 1. 1 ile 1'in çarpımı 1 geleceği için cevabın ne gelmesi gerekiyor değerli arkadaşım? 8 geldiğini çok rahatlıkla ne yapabiliyorsun burada? Görebiliyorsun. Güzel bir soru. Değerlendirmesi gereken bir soru. Limit x sıfıra giderken sin 3x artı sin 5x bölü 2x limitin değerini bulunuz. Biraz önceki tanjant x sorusuna benziyor. Yine rasyonel ifadelerde biz toplama yaptıysak bunların önce paydalarını eşitleriz ve onları sonra tek paydada yazarız. Bu işin şimdi makineye geri sar. O zaman bu 2x hem bunun paydasından gelmiştir hem bunun paydasından gelmiştir. Tabii ki önce belirsizlik var mı ona bakıyoruz. Sin 0 0 0 0 yani bu belirsizlik var. O zaman toplamanın limit özelliğinden faydalanarak sin 3x bölü 2x artı limit x sıfıra giderken sin 5x bölü 2x olarak yazabilir miyim? Yazdım.
Zaten burası hop 0 bölü 0. Burası da hop geldi. 3 bölü 2 artı 5 bölü 2 8 bölü 2'den cevabın ne gelmiş olacak? 4 olarak gelmiş olacak. Bak bunu çok kullanırız. Aklında kalsın. Limit x sıfıra giderken sin kare x artı tan kare x bölü 1 eksi cos 2x limitin değerini bulunuz demiş. Burada gözüne çarpması gereken ilk ifade cos 2x. Çünkü yanında 1 var. Yarım açı formüllerinde değerli arkadaşlar dikkat ederseniz cos 2x'in yanında artı ya da eksi 1 olduğunda o 1'i ya da eksi 1'i yok edebiliyorduk. O zaman ben burada 1 eksi cos 2x'te. Tabii ki önce bir bakalım. Hep unutuyoruz, sona bakıyoruz. Sin 0 0, tan 0 0. Cos 0 1, 1 eksi 1 0. Okey. Şurada bunu yok etmek için birli bir şey açmam lazım. 1 eksi 1 eksi 2 sin kare x olarak yazmam lazım bunu. Limit x sıfıra giderken sin kare x artı tan kare x bölü 1 eksi 1 eksi sin 2 sin kare x olacak. Tamam. Yazdık mı? Devam ediyoruz. Limit x sıfıra giderken yukarısı aynen kalsın. Aşağısı ne olacak bakalım. Bunları şurada şöyle bir daha yazıp yazıp durmayalım. 1 eksi 1 artı 2 sin kare x oldu. Bunlar gitti. Yani burası ne gelecek? 2 sin kare x gelecek. Bundan sonra ne yapacağım? Bu 2 sin kare x hem buna ait hem de buna ait. Çok güzel. O zaman limit x sıfıra giderken sin kare x bölü 2 sin kare x ki bunlar direkt sadeleşiyor. Artı limit x sıfıra giderken bunu şöyle yazalım. Tan x çarpı tan x bölü 2 çarpı sin x çarpı sin x. Zaten bunlar birbirlerini ne yaptılar? Götürdüler. 1 bölü 2 kaldı. 2 gitmiyor tabii ki. Burada şu kısım 1. Şu kısım 1. Buradan da 1 bölü 2 geldi. Topladığımızda cevabın kaç olduğunu görmüş olduk değerli arkadaşlar. 1 olduğunu görmüş olduk. Devam ediyoruz. Limit x pi'ye sağdan yaklaşırken mutlak sin x bölü cos x bölü 2 limitinin değerini bulunuz demiş. Şimdi pi'ye sağdan yaklaşıyorsak eğer, pi'ye sağdan yaklaşıyorsak bu 3. bölgeye denk gelir. 3. bölgede sinüsün işareti eksidir. O zaman limit x pi'ye sağdan yaklaşırken eksi sin x bölü cos x bölü 2 gelir. Ki yazarsak pi değerlerini, burası pi bölü 2 cos 90 0 0, yani normal şartlarda 0 bölü 0 belirsizliği var.
Burada sinüs x açısını görüyorsunuz. X bölü 2 açısını görüyorsunuz. Bunlar birbirinin yarısı. O zaman yarım açı kullanacağız. Limit x pi artıya giderken eksi 2 çarpı sin x bölü 2 cos x bölü 2 bölü cos x bölü 2. Bunlar birbirlerini nötrleyecekler. Pi yazdığımızda yerine eksi 2 çarpı sin 90 gelecek. Sin 90'ın da zaten 1 olduğunu bildiğiniz için doğru cevabın kaç geldiğini görmüş olacaksınız. Eksi 2 geldiğini görmüş olacaksınız. Haydi bakalım. Devam, devam, devam. Şimdi geldik yine fen liseleri için olan bölüm. Normal liselerde, Anadolu liselerinde yok arkadaşlar. Bu tabii ki fen ve Anadolu, fen ve sosyal bilimler liselerini içeren kısımlarda bazı okullarda olabilir. Artı eksi sonsuza gider x artı eksi sonsuz için limitler kısmı var. Mesela burada 1 bölü x grafiğini incelememiz istenmiş. Siz mesela artı sonsuza gidiyorsunuz. Git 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 artı sonsuza. Fonksiyon bakın şuradan geldiğinizde gittikçe nereye yaklaşıyor? Sıfıra yaklaşıyor. Bunu anlamanın çok basit yolları var. 1 yazdığınızda 1 olur. 2 yazdığınızda 0.5 olur. 10 yazdığınızda 0.1 olur. 1000 yazdığınızda 0.001 olur. Siz burayı büyüttükçe bu sayı sıfıra doğru yolculuğuna devam edecektir. Mantık olarak bu. Bu tarafta baktığınızda x'e eksi sonsuza götürdüğümüzde eksi 1 yazdığımda eksi 1 olur. Eksi 2 yazdığımda eksi 0.5 olur. Eksi 10 yazdığımda eksi 0.1 olur. Eksi 1000 yazdığımda da eksi 0.1000'de 1 olur ki yine sıfıra aşağıdan yaklaşacak. Her iki tarafta da sıfıra ne yapacaktır sistem? Yaklaşacaktır deriz. O yüzden x artı sonsuza giderken 1 bölü x, 1 bölü artı sonsuz, yani sonsuzun pozitif kısmı 0. Eksi sonsuza giderken de yine her iki türlü sıfıra yaklaşır. X azalan değerlerle sıfıra yaklaşırken 1 bölü x artı sonsuza ıraksar. Iraksamak demek limitin aslında bir reel sayı olmadığını söylemek ister burada. X artan değerlerle sıfıra yaklaşırken de 1 bölü x eksi sonsuza ne yapıyormuş burada? Yaklaşıyormuş. Şimdi buradaki kural basit bir kural. Bu şekilde iki tane polinom fonksiyonun bölümü şeklinde verilen ifadelerde eğer artı eksi sonsuza gidiyorsanız burada alt tarafın derecesi daha büyükse, bakın m n'den daha büyükse, ki burada m ve n'ler, şunu keşke katsayıları başka bir şey yapsaydım. B ve m n'den daha büyükse o zaman alt taraf büyüyeceği için her zaman sıfıra gider arkadaşlar. Üst taraf büyükse zaten sayı gittikçe kesrin üstünü büyütün. Nereye gider? Ya artı sonsuza gider ya eksi sonsuza gider. Bakın şuradaki ifade. Eğer dereceler eşitse o zaman en büyük dereceleri terimlerin katsayılarını oranlamanız yeterlidir.
Kısaca rasyonel ifadelerde payın derecesi büyükse artı eksi sonsuz, paydanın derecesi büyükse 0, pay ve paydanın dereceleri eşitse sonuç en büyük dereceli terimlerin katsayılarının oranı eşittir. Şimdi burada mantık yorum yapacaksınız. Limit x sonsuza giderken sin x bölü x. X'e ne verirsen ver açı olarak. Bu ifade ne ile ne arasında değişecek arkadaşlar? Eksi 1 ile 1 arasında değişecek. Yani bir sayı. Gidemez birden büyük, eksi birden küçük bir yere. Bu sonsuza gidecek. Düşünün 1 bölü 2'nin altına 1 bölü 5000 yazdığınızı, 100.000 yazdığınızı, 500.000 yazdığınızı. Her türlü nereye gitmek zorunda bu sistem arkadaşlar? Sıfıra gitmek zorunda. Çünkü 1 bölü 2'nin altına sen 10.000 yazarsan 1 bölü 20.000 olur. Küçültüyorsun sayıyı. Eksi tarafta da aynı şekilde. Bu sefer sıfıra soldan yaklaşıyorsun. Değişen bir şey yok. Ama açıklamanı nasıl yapmış? Yine sıkıştırma yöntemi kullanmış. Eksi 1 sin sonra bölmüş. Burası sıfıra gider demiş. Biraz önce söyledi. Burası sıfıra gider. Otomatik olarak burası sıfıra gider. Ama sen bunun mantığını bilirsen bu sıkıştırma teoremi kullanmadan da yapabilirsin. Şimdi sorumuza bakalım. F x fonksiyonu 2 bölü x artı 1. Bakın grafikler ne kadar farklı. Bizim bildiğimiz grafik türlerine benzemiyor. Bunları türevde çizmeyi öğreneceksiniz. Limit x artı x sonsuza giderken 2 bölü x artı 1 limitin değerini bulunuz demiş. Ya mantık olarak düşün bak, grafiği vermiş zaten sen. Sen burada gidiyorsun sonsuza doğru. Bu grafik nereye yaklaşıyor? Limit x artı sonsuza giderken 2 bölü x artı 1. Yani bu büyüdükçe hani 1 olsa 2, 2 olsa 1, 10 olsa 1 bölü 5. Nereye yaklaşacak? Sıfıra yaklaşacak. Bu tarafa bakalım. Şimdi geldik eksi sonsuz tarafına değerli arkadaşlar. Limit x eksi sonsuza giderken 2 bölü x artı 1'de. Bak eksi sonsuza gidiyorsun. Yine x eksenine çok yakın. Yaklaş yaklaş yaklaş. Nereye yaklaşacaksın? Aynı burada olduğu gibi sıfıra. 2'nin altına eksi 100 yazsan eksi 1 bölü 50. 1000 yazsan eksi 1 bölü 500. Gittikçe nereye yaklaşacak bu sayı? Sıfıra doğru yaklaşmış olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Geldik. Klasik sorular. Limit x sonsuza giderken x artı 4 bölü 2x kare eksi 3x artı 1 limitin değerini bulunuz demiş bize. Şimdi bakacağın şey çok basit. Birazdan neden olduğunu anlatacağım. Burasının derecesi büyük olduğu için alt tarafın derecesi üst taraftan büyükse direkt sıfırdır. Ama sebebi ne? Şimdi ben yukarıda en büyük dereceli terim x olduğu için x parantezine alırsam burası 1 artı 4 bölü x olarak yazmam lazım. Çünkü çarptığımda aynısı gelecek. Aşağıda en büyük dereceli terim x kare olduğundan 2 eksi 3 bölü x artı 1 bölü x kare olacak. Ben x gördüğün yerlere ne yazacaksın? Sonsuz. Şimdi yazarsan burada 4 bölü sonsuz sıfıra gider. 3 bölü sonsuz sıfıra gider. 1 bölü x kare sıfıra gider. Ne kalır? Limit x sonsuza giderken x bölü 2x kare kalır. Bunlar da birbirini götürünce Ne kalmış oldu? Limit x sonsuza giderken 1 bölü 2x kaldı. Yukarısı 1. Aşağısını devamlı büyütüyorsun. Basit kesirin paydası ne oluyor? Gittikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor. Nereye yaklaşacak? 1 iken 1'e, 100 iken 0 tam %1'e, 100 bin iken 0 tam 100 binde 1'e. Yaklaşacağı yer neresi olmak zorunda? 0. Ama sistemi biliyorsan direkt yazar geçersin zaten. Burada da derecelerin ne olduğunu görüyorsun. Eşit olduğunu görüyorsun. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Tekrar söylüyorum, bu fen liselerinde var sadece. Sisteme baktığımızda burası zaten direkt olarak cevabı ne olarak verecek bana? 3 bölü 2. Sebep? Yukarıyı x kare parantezine aldığında 3 eksi 5 bölü x. Çünkü çarptığında x gelecek. 4 bölü x kare bölü x kare parantezine aldığında 2 eksi 3 bölü x artı 1 bölü x kare. Bunlar birbirini götürecek. Zaten sonsuz yazdığında değerli arkadaşım bu 0, bu 0, bu 0, bu 0. Ne kaldı geriye? 3 bölü 2 olarak kaldığını söyleyeceksin. Burada da yine eksi sonsuza gidiyoruz. Artı eksi sonsuza gitmemiz derece eşitken hiçbir önemi yok. Direkt cevabın eksi 2 olduğunu söyleyebilirsin. Ama aynı mantıkla yapalım. Yine sonsuz bölü sonsuz belirsizliğimiz var. Yukarıya limit x eksi sonsuza giderken yukarıya x parantezine aldığınızda eksi 4 artı 1 bölü x. Aşağı x parantezine aldığında 2 eksi 3 bölü x olacak. Eksi sonsuz yazdığınızda bu ifade ve bu ifade sıfıra gidecek. X'ler birbirini götürecek. Eksi 4'ü 2'ye böldüğümüzde eksi 2 cevabı benim buradaki sorumun doğru cevabı olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Üstel fonksiyonlar için limit konusuna baktığımızda yine fen lisesi müfredatında olan bir kavram. A birden büyük olmak üzere y eşittir a üzeri x demiş. Burada dikkat ederseniz x sonsuza gidiyor. Git götür bak sonsuza. Fonksiyona bakarsan ne yapıyor? Büyüyor. Sen sonsuza gittikçe bu da büyüyeceği için nereye gitmek zorunda? Artı sonsuz. Zaten taban birden büyük pozitif. Kuvvet ne gelirse gelsin negatif olamaz. Hele birden büyük bir değer geldiğinde de herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Eksi sonsuza gidiyoruz. Böyle. Grafik bu sefer kime yaklaşıyor? X eksenine doğru yaklaşıyor. Eksene yaklaştıkça nereye yaklaşması gerekir? Sıfıra yaklaşması gerekir. 0 ile 1 arasında olmak koşuluyla grafiğimiz bu şekilde. Logaritmadan biliyorsunuz bunları arkadaşlar. Artı sonsuza gittiğimizde fonksiyon x eksenine yaklaşacağı için 0 olacak. Eksi sonsuza gittiğimizde fonksiyon y ekseni yukarı doğru takip ettiği için artı sonsuz olacak diyoruz. Eğer a sayısı eksi 1'den küçük ise bu sefer limit, çünkü eksi 1'den küçük olması demek kuvvetin pozitif veya negatif olacağını bilemeyiz. Onu bilemediğimiz için yoktur diyoruz direkt olarak. Çünkü grafikler nokta nokta çok yerlere gidecektir. Bir fonksiyon olmaz. X sonsuza giderken 1'in hangi kuvvetini yazarsan yaz yine kaç olmak zorunda? 1 olmak zorunda.
Burada incelememiz istenen limitler var. Bakın 2 üzeri x, x nereye gidiyor? Sonsuza. Yani 2 üzeri eksi sonsuz diyorsun. Bu da üstel ifadenin özelliğinden 1 bölü 2 üzeri sonsuz. Bunu ne kadar büyütürsen nereye yaklaşacak? Sıfıra. 1 bölü 3 üzeri sonsuz diyorsun. Bu da aynı yukarıda olduğu gibi böyle geliyor. Yine yaklaşacağı yer 0. 3 bölü 4 basit kesir. Basit kesirde kuvvet arttıkça, artı sonsuza gittikçe aşağısı daha büyüyecek. Aşağısı büyüyeceği için her zaman nereye yaklaşır? Sıfıra yaklaşır diyoruz. Eksi 2 bölü 3'te de yine aynı şekilde geçerli arkadaşlar. Burada eksi 2 bölü 3'ün kuvvetlerini aldığımızda ya hocam işte bu 1 artı 1 eksi ama basit kesirlerde farklı. Eksi 1'den küçükken farklı bir durum geliyor. Al kuvvet. Kuvveti aldığımızda eksi 2 bölü 3. Sonra 4 bölü 9. Sonra eksi 8 bölü 27. Bak buna. Bu eksi 0.66 iken bu hemen bakalım. 3 olmuyor. 29 gibi bir şey düşüyor bak, gördün mü? 0 yaklaşıyor. 4 bölü 9. 16 bölü 81. Bu 4 bölü 9 16 bölü 81'den daha büyük. Her iki taraftan da nereye yaklaşıyor sistem? 0'a. Eksi sonsuza giderken 3 bölü 2 üzeri x demiş. Bu 3 bölü 2 üzeri eksi sonsuz demek. Eksinin anlamı ters çevir demek. 2 bölü 3 basit kesir olduğu için nereye yaklaşacak? 0'a yaklaşacağını söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru. Limit x sonsuza gidiyor falan filan filan. Direkt yazıyoruz. 8 üzeri 1 artı 1 bölü sonsuz artı 4 üzeri eksi sonsuz artı 2. Şimdi 1 bölü sonsuz zaten nereye yaklaşacak? 0'a. Yani 8'in birinci kuvvetinden 8. Şu 4 üzeri eksi sonsuzu 1 bölü 4 üzeri sonsuz olarak yazabileceğimden dolayı bu direkt zaten 0 olacak. Artı 2'den de cevabın kaç gelmiş olacak? 10 olarak karşına gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Limit x sonsuza giderken 3 bölü cos 2x bölü x. Anlattık ya üstel fonksiyonlarda. Önce buranın nesini alırsın? Şöyle yazarsın bunu. Limit x sonsuza giderken cos 2x bölü x olarak yazarsın. Cos 2x de eksi 1 ile 1 arasında değil mi? Eksi 1 küçük eşittir cos 2x küçük eşittir 1. E sen bunu sonsuza götürürsen bu basit kesirlerin altını nereye yaklaşacak bu her zaman? 0'a yaklaşacak. O zaman 3 üzeri 0'dan cevabın ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar? 1 olarak gelmiş olacak. Gördüğün gibi mantık bu. Yorum yapacaksın yani burada.
Ne yapacakmışsın? Yorum yapacaksın. Şimdi arkadaşlar bu örneğimizde limit x sonsuza giderken 1 bölü 2 üzeri x eksi 1 eksi 1 bölü 2 üzeri eksi x artı 1 limitinin sonucunu bulmamız istenmiş. Ne yazacağız? 1 bölü 2 üzeri sonsuz eksi 1 eksi 1 bölü 2 üzeri eksi sonsuz artı 1. Bu zaten 2 üzeri sonsuz 2'nin kuvvetleri büyüdükçe 4, 8, 16 gibi nereye yaklaşacak? Sonsuza. Sonsuzdan 1 çıkarsa gene sonsuz olacak. Yani burası 1 bölü sonsuz olacak. Eksi 2 üzeri eksi sonsuz ise 1 bölü 2 üzeri sonsuz demek. Payda büyüdükçe nereye yaklaşıyor her zaman? 0'a. 1 bölü 0 artı 1. Zaten 1 bölü sonsuz gene 0'a yaklaşacak. O da eksi 1 bölü 1'den cevabın kaç olmuş olacak arkadaşlar? Eksi 1 olmuş oluyor. Devam edelim. Son örneğimizde artık bu fen lisesi bölümünde bitirmiş olacağız. Limit x sonsuza giderken 1 bölü x kare artı 2 üzeri eksi x artı 2 üzeri eksi 1 bölü x limitinin sonucunu bulmamız istenmiş. Bu da 1 bölü sonsuzun karesi. 2 üzeri eksi sonsuz. 2 üzeri eksi 1 bölü sonsuz olarak yazarsak. Sonsuz büyüyorsa söyledik ya biraz önce. Payda büyüdükçe yaklaşacağı yer 0. Bunu biraz önce açıklamıştık. 1 bölü 2 üzeri sonsuz bu da büyüdüğü için 0. Bu 1 bölü sonsuz her türlü nereye yaklaşacak? 0'a yaklaşacak. O da 1 yapacak. 0 artı 0 artı 1'den 1 geleceğini söylüyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla bu bölümü de bitirmiş olduk. Limitli belirsizlik durumları ile ilgili başlangıç soruları ve test sorularımız var. Onları çözeceğiz. Arkasından da sürekliliğe başlamış olacağız. Matematik Feneri'ne abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.